Evet, Orta Doğu ve Balkanların en fit hocası Mehmet Ali Taştan'ın kanalına hoş geldiniz. Mehmet Ali Taştan bugün sizlerin soruları üzerine bir video çekti size. Yani genelde bunu yapıyorum zaten ama son dönemde böyle yazdığınız yorumları çok dikkatli bir şekilde okuyorum. Hani bir sıralama yapıyorum en çok hangi soru gelmiş diye. Bu hafta en çok gelen soru şuydu arkadaşlar. Antrenmanı aç karnına mı yapalım, tok karnına mı yapalım? Ve sizler için hem kendi fikrimi ortaya koyarak hem de birazcık böyle bilimsel çalışmaları araştırarak bir sonuç çıkardım. Bu sonucu sizlerle paylaşacağım. Ama ne zaman? Alttaki beğen butonuna bastıktan sonra. Alttaki beğen butonuna basmayı unutmayın ve dediğim gibi önerilerinizi mutlaka yorum olarak yazın. O esmer olan abla, sen de beğen butonuna basarsın sevinirim. Tamam. Aradan görüyorum. Hepinizi görüyorum buradan. Arkadaşlar konuya girmeden önce şöyle küçük bir detaydan bahsedeceğim. Şimdi seçeceğim, yani size önereceğim yöntemde hani aç mı antrenman yapmalıyız, tok mu antrenman yapmalıyız dedik ya. Ben bunlardan birini size önereceğim ama bilin ki bu yöntem hem daha fazla yağ yakmanızı sağlayacak hem de kas gelişiminiz için daha iyi bir yöntem. Yani bir taşta iki kuş. Arkadaşlar biraz önce de söylediğim gibi sizler için böyle büyük çaplı bir araştırma yaptım. Bu araştırma tabii ki bilimsel olmalıydı, dayanaklı olmalıydı, kanıtlı olmalıydı. Arkadaşlar çok detaya girmeden, ülke, şehir isimleri vesaire girmeden yurt dışında bir ülkede yapılmış bir araştırmadan bahsedeceğim. iki bin kişi üzerinde bir deney yapılıyor. Bu iki bin kişinin yarısına yüz elli gram karbonhidrat veriyorlar. Diğer yarısını ise aç karnına antrenmana sokuyorlar. Belirli periyotlar halinde ve belirli bir sürece antrenman yapılıyor ve bunlar test ediliyor. Görülüyor ki aç karnına antrenman yapan grup daha fazla yağ yakıyor ve antrenman şiddeti daha uzun süre verimli devam ediyor. Çok ilginç değil mi? Yemek yememiş olan daha uzun süre enerji harcayarak antrenmanına daha verimli bir şekilde devam ediyor. Karbonhidrat alan grup ise antrenmanın yarısında antrenmandan düşmeye başlıyor, yorulmaya başlıyor. Şimdi sebebini açıklayacağım size. Birincisi, antrenmandan önce karbonhidrat alan grup basit karbonhidrat alıyor arkadaşlar. Örneğin pirinç. Pirinç biliyorsunuz basit bir karbonhidrattır. Kana çok süratli bir şekilde karışır ve süratli bir şekilde çıkar. Hani pirinç yedikten kısa bir süre sonra acıkmanız, kan şekerinizin düşmesi bununla alakalıdır. Örneğin bulgur ya da yulaf yediğinizde böyle dört beş saat parça parça karıştığı için kanınıza ani bir düşüş meydana gelmeyecektir ve antrenmanda da antrenmanın sonuna kadar böyle dümdüz hiç enerji düşürmeden devam edebilirsiniz. Ama pirinçte durum böyle değil. Bu yüzden karbonhidrat alan grup antrenmanın ortasında karbonhidratın verdiği enerji çekildiği için, vücut hızlı bir şekilde kullandığı için Boşalmadan kaynaklanan bir enerji düşüklüğü yaşıyor. Şimdi diyeceksiniz ki ya diğerinden karbonhidrat çıktı. E bunda hiçbir şey yok. Bunun antrenmanın başından sonra düşmesi lazım. O öyle olmuyor işte arkadaşlar. Şöyle anlatayım size. Vücudunuzda tabii ki de biliyorsunuz ki yağ hücreleri var. Bu yağ hücreleri kaslarınızın içinde de var. Ama bu kaslarınızın içindeki yağ hücreleri bizim e, harcamamız ya da vücudumuzdan parçalayarak atmamız gereken yağ hücreleri değil, zaten atamazsınız. Yani onlar yaratılış itibariyle kaslarınızın yüzde onunu oluşturan ve orada olması gereken yağ hücreleri. Vücudunuzda ya bu karnınızda falan gördüğünüz yağlar gibi değil yani. Bu kaslar içerisinde bulunan ve ortalama olarak yüzde onunu oluşturan yağ hücreleri. Aç karnına antrenmana girdiğinizde vücudunuzda antrenmanda harcayacağınız karbonhidrat, şeker ya da yağ bir şey olmadığı için vücut bu kaslarınızın içerisindeki yağ hücrelerini, yağları kullanmaya başlıyor. Şimdi diyeceksiniz ki bunlar kasların içinde durmalıydı. Bunlar faydalıydı bize. E vücut bunu harcıyor. Biz o zaman zararlı bir şey mi yapıyoruz? Yapmıyoruz. Olay da tam burada başlıyor arkadaşlar. Antrenmana girdiniz. Karnınız aç. Bir şey yok. Vücudunuz kaslarınızın içindeki yağları kullanmaya başlıyor. Ama Allah öyle bir vücut yaratmış ki bunlar kısa bir süre sonra hızlı bir şekilde dolmak zorunda. Yaratılış sistemi bu şekilde. E, vücutta bir şey yok. Yağ almamışsınız, karbonhidrat almamışsınız. Neyle dolacak? Kaslar vücudunuzdaki yağları oraya doğru çekmeye başlıyor. Yani siz dolaylı olarak karnınızdaki yağları harcamış oluyorsunuz. Sistem çok basit. Karnınızdaki yağları yakmadan önce, önce kollarınızdaki, işte omuzlarınızdaki kasların içerisindeki yağları harcıyorsunuz. Orası boşaldığı için e, dolmak zorunda. Vücut o istemediğiniz yağları tekrar oraya dolduruyor. Yani siz o yağları rahatsız olabileceğiniz yerlerden alıp faydalı olabilecekleri noktaya göndermiş oluyorsunuz. Ve vücut tabii ki de bu yağlar yüksek düzeyde enerji sağladığı için antrenman kaliteniz de iyi devam ediyor. Yüksek kalori harcıyorsunuz ve antrenman sonuna kadar aynı şiddette devam edebiliyorsunuz. E, tabii ki de yağların verdiği enerjiden kaynaklanan, iyi performanstan kaynaklanan bir kas gelişimi de meydana çıkıyor. Daha fazla yağ yakımı da meydana çıkıyor. E, sonuç itibariyle aç karnına antrenmana girenler kazanıyor. İmkanınız varsa, yani bazı danışanlarımın ya da bazı takipçilerimin kan şekeri gerçekten çok şiddetli düzeyde düşüyor. Bunu söylüyorlar bana. Gerçekten böyle bir durumunuz varsa bir şeyler atıştırın. Yani bir yarım meyve olabilir ya da böyle hafif bir şeyler olabilir. Sizi tıkamayacak, antrenmanda rahatsız etmeyecek. Ama yapma imkanınız varsa arkadaşlar bir bardak su, böyle limonlu bir su olursa, limon sıkarsanız süper olur. Yanına bir tane filtre kahve, on beş dakika sonra mükemmel bir antrenmana girebilirsiniz. Zaten içeceğiniz filtre kahve size muazzam bir enerji verecek. İçerisinde kafein var biliyorsunuz, uyarıcı bir maddedir bu. Onunla beraber eğer sabah yapıyorsanız zaten uykudan uyanmışsınız, böyle double bir enerji olacaktır sizin için. Double mı deniyor ona, duble mi deniyor, bunu yıllardır bilmiyorum ama ben double diyorum. Çift enerji olacaktır sizler için. Ve dediğim gibi arkadaşlar, aç karnına antrenman yaptığınızda vücudunuz bu yağları kullanırken daha verimli antrenman yaptıracaktır. Benim önerim, Aç karnına antrenman yapmanız bilimsel deneylerde gösteriyor ki aç karnına antrenman yapıldığında daha güzel sonuçlar alınıyor. Bu konuyu netleştirmiş ve kapatmış olalım. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.